Gelin bir an için dikkatimizi ekranda görülen iki komşu duvara yoğunlaştıralım. İlk önce yüzey alt bölge donatısı yerleştirme makrosunu kullanarak komşu duvarların yan yüzeylerine iki yönde donatı yerleştirelim. Bu eğitim videosunda Adjust Rebars operasyonunun nasıl kullanılacağını göreceğiz. Bahsi geçen operasyon Operations on Range çekme menüsünde onuncu ve son sırada yer almaktadır. Ekranda da gördüğümüz gibi ikinci yönde yerleştirilmiş olan donatılar birbirleriyle uyumlu değildir. Aynı zamanda ana yön donatıları ile de çakışmaktadırlar. Bu problemleri Adjust Rebars operasyonunu kullanarak kolaylıkla ortadan kaldırabiliriz. Adjust Rebars operasyonu seçili donatıları sınır çubukları çakışacak şekilde birbirine uydurur. Bu işlem esnasında ilk olarak seçilen donatı için Conform to a Point, ikincisi için ise Conform Delete to a Point operasyonları uygulanır. Gelin bu açıklamanın ardından ikon üzerinde tıklamak suretiyle Adjust Rebars operasyonunu çalıştıralım ve problemli bölgeleri teker teker düzeltelim. Seçim aşamasında operasyon uygulanacak olan makrolar seç onayla yöntemiyle seçtirilir. Gördüğümüz gibi seçim işleminin tamamlanmasının ardından bir takım işlemler gerçekleştirilmiş ve problemli bölgeler uygun bir şekilde yeniden düzenlenmiştir. Gelin son olarak ikinci problemli bölgeyi de aynı şekilde yeniden düzenleyelim.